Dördüncü sınıfa geçtin maşallah. Senin adın ne? Sen kaça gidiyorsun? Üçüncü sınıfa. Sen? Gençler niye gelmişler?
Takdir almaya gelmişler.
He?
Takdir okul tahtası.
Okul çantası almaya gelmişler.
Evet.
İçinde kırtasiye ihtiyaçları, defter, başka ihtiyaçlar olunca
Gelsinler bir şey vereyim başkanım.
gelsinler hazır diyorsun. Sıkıntı yok değil mi?
Evet. Evet.
Güzel. İhtiyacı oldukça kırtasiye mevcut.
Evet başkanım.
Marketten alabilirler.
Evet başkanım.
Güzel. Kaça gidiyorsun?
6. sınıfa geçtim.
Maşallah 6'ya 5 bitti, 6'ya geçtim.
Evet.
Derslerde iyi mi?
5. sınıfın ilk döneminde okul ikincisiydim.
Oo, maşallah.
Şu ana kadar 4 madalyam var.
Benden dolayı
Fenden bir de okul ikincisi olduğumdan dolayı.
çok güzel. Tebrik ediyoruz. Maşallah. Allah daim etsin. Allah muvaffak etsin.
İnşallah.
Üstünde kızlar varmış onun da değil mi?
Kız. Evet. Kız var.
Tamam. Hangisi olsun? Bu mu olsun? Bu mu olsun? Bu olsun. İlkokuldakilerin içi farklı farklı, öbürlerinki farklı farklı herhalde değil mi?
Eğitim düzeyine göre.
Aa, kalemler var. Kuru boyalar. Pastel boyalar. Bu kalemlik herhalde.
Evet başkanım. Kalem.
Bir tane daha kalemlik çıktı. Oo.
Mor rengi de çok sever.
Ha, ondan zaten direkt bunu istedi zaten ya. Burada kalemler vesaire. Bunlar da zaten rica ederiz. İyi günlere inşallah sağlıkla. Al bakalım. Hadi bakalım, iyi seneler diliyoruz sana. Başarılar diliyoruz. Seninki kaçıncı sınıftı?
5.
5. sınıf. 5. sınıfa çantada. Şimdi 5. sınıfta içinde değişiklik var mı? Beslenme çantası yoktur herhalde. Öyle mi? Gel bakalım. Tamam. Adın neydi senin? Semih, iyi günler inşallah. Sağlıkla. Başarılar diliyoruz. Tamam. Little Dino. Hadi bakalım, sana da başarılar diyoruz. Evet, senin adın ne? Damla, sen kaçıncı sınıf? 4. sınıf, şuradan seçeceğiz Damla. Damla'ya da başarılar diliyoruz.
Durun da resminizi çekeyim.
Gel. Ne olmak istiyorsun? He? Aa, hakim. Oo, çok güzel. Maşallah. Allah muvaffak etsin. Başarılar diliyoruz. Seyit Poyraz Yüksel. Kaça Seyfi kaça gidiyorsun? 6. sınıfa gidiyorsun. Buradan mı seçeceğiz? Hangisini seçiyorsun? Güzel. Hayırlı olsun. Başarılar diyoruz sana. İyi, iyi seneler. Sağlıkla inşallah. Evet, hayırlı günler diyorum kıymetli hemşehrilerim. Dost Market'te okul sezonu açılmasıyla birlikte çocuklarımızın kırtasiye ihtiyaçlarını, çanta ve içerisindeki diğer ekipmanların bugün dağıtımına başladık. Dost Market çatısı altındaki hemşehrilerimizin ilkokul, ortaokul ve lise çağındaki çocuklarımızın, gençlerimizin her türlü kırtasiye ihtiyaçları bugün dağıtılıyor. Tabii ki bu kırtasiye ihtiyaçları sadece okulun açıldığı ilk gün itibariyle değil. Bundan sonrasında da Dost Market çatısı altında ihtiyaçları olduğu zaman yine marketten aynı şekilde alışveriş yapma imkanları devam edecek. Bunu hatırlatıyoruz. Herkese, bütün öğrencilerimize sağlıklı günler diyorum. Başarılı bir eğitim öğretim sezonu geçmek nasip olsun inşallah. Hadi bakalım. Hayırlı günler diyoruz.